Sayın dinleyenler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. Gündemin en önemli haber başlıklarını sunuyoruz. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Romanya Enerji Bakanı'nı kabul etti. Azerbaycan ve Rusya Dışişleri Bakan Yardımcıları Bakü ile Erivan arasındaki normalleşme sürecini görüştü. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermenistan ordusunun sınırda askeri yığınak yaptığını duyurdu. Sayın dinleyiciler, haberlerimize geçiyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Romanya Enerji Bakanı Sebastian Ioan Burduja'yı kabul etti. Görüşmede Azerbaycan'la Romanya arasında stratejik ortaklık ilişkilerinin bulunduğu memnuniyetle ifade edilirken işbirliğinin her yönde genişlediği bildirildi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan'da enerji sektöründe özellikle yeşil enerji alanında büyük projelerin hayata geçirildiğini belirterek, geçtiğimiz ay Bakü'de düzenlenen Güney Gaz Koridoru Danışma Konseyi çerçevesinde 10. Bakanlar Toplantısı ve Yeşil Enerji Danışma Konseyi çerçevesinde 2. Bakanlar Toplantısı'nın önemine vurgu yaptı. Azerbaycan ve Rusya Dışişleri Bakan Yardımcıları Elnur Mehmedov ve Mikhail Galuzin, Bakü ile Erivan arasındaki ikili ilişkiler ve normalleşme perspektiflerini ele aldılar. Görüşmede Azerbaycan-Rusya ilişkilerinin durumu ve geleceği temel olarak değerlendirildi. Elnur Mehmedov ve Mikhail Galuzin, Güney Kafkasya'daki mevcut durum, Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya liderleri arasındaki üçlü anlaşmaya dayalı olarak Azerbaycan-Ermenistan ilişkilerinin normalleşmesine yönelik beklentiler de dahil olmak üzere bir dizi bölgesel ve uluslararası konu hakkında konuştular. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermenistan ordusunun sınırda askeri yığınak yaptığını duyurdu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada son dönemlerde Ermenistan ordusunun iki ülke sınırının farklı bölgelerinde yoğun hareketinin ve askeri yığınak yaptığının gözlemlediği bildirildi. Ermenistan'da Azerbaycan'ı savaşla tehdit eden intikamcı güçlerin daha da aktifleştiği, saldırgan söylemlerin ve provokatif haberlerin sayısının arttığına işaret edilen açıklamada Ermenistan ordusunun her türlü askeri provokasyon girişimi Azerbaycan ordusunca kararlılıkla önlenecektir. Durumun tırmanması ve olası provokasyonların tüm sorumluluğunun tamamen Ermenistan'a ve destekçilerine ait olacağını bir kez daha ilan ediyoruz ifadeleri yer aldı.
Türk Devletleri Teşkilatı 31 Mart Azerbaycanlıların soykırımı gününe ilişkin sosyal ağda paylaştı. Türk Devletleri Teşkilatı'nın soykırımın 106. yıl dönümü nedeniyle paylaştığı metninde şöyle deniliyor. 31 Mart Azerbaycanlıların soykırım günü nedeniyle Azerbaycanlı kardeşlerimizle birlikte bu trajik olaylarda hayatını kaybeden tüm şehitlerimizi derin saygı ve rahmetle anıyoruz. Batı Azerbaycan Topluluğu 31 Mart Azerbaycanlıların soykırım günü dolayısıyla bir bildiri yayımladı. Bildiride belirtildiği gibi Azerbaycan halkına yönelik soykırım, etnik nefreti aşılayan ırkçı ideolojiye dayanarak sistematik bir şekilde gerçekleştirilmiş ve Azerbaycan'ın tarihi topraklarının hemen hemen her yerinde işlenmiştir. 1918-1920 yıllarında Ermeni ordusu Erevan, Zengezur, Göyçe, Dereleyes, Sürmeli, Şerur ve diğer bölgelerde Azerbaycanlara karşı toplu katliamlar ve etnik temizlik gerçekleştirdi. Yüz binlerce Azerbaycanlının katledildiği soykırım eylemleri sonucunda bir zamanlar Erevan vilayetinde nüfusun %80'inden fazlasını oluşturan Azerbaycanlılar 1921'den itibaren bu bölgede etnik azınlık oluşturmaya başladı. 1948, 1952 ve 1987 ve 1991 yıllarında yapılan etnik temizlik sonucunda Azerbaycanlılar oradan tamamen sürüldü. Şu anda Ermenistan denilen topraklarda tek bir Azerbaycanlı kalmamış, Azerbaycanlara ait kültürel miras tamamen yok edilmiştir. Maalesef büyük devletler Hocalı soykırımına kayıtsız kaldı. Bu görüşleri Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın Hankendi şehri, Ağdere ve Hocalı bölgelerindeki özel temsilcisi Elçin Yusubov dile getirdi. Ona göre sonuç olarak cezasızlık hisseden Ermeni ayrılıkçılar suç eylemlerine devam etti. Elçin Yusubov, Hocalı soykırımına siyasi değerin verilmesi, faillerin adalet önüne çıkarılması ve dünyanın dikkatinin bu trajediye çekilmesi yönündeki ilk ve kararlı adımlar ulusal lider Haydar Aliyev'in ismiyle bağlantılıdır, dedi. Türkiye'nin Haber Global televizyon kanalı Hocalı'da yeni yapılan Şehitler Hiyabanı'nda soykırım kurbanlarının defnedilmesiyle ilgili bir röportaj hazırladı. Röportajda 32 yıl sonra kalıntıları bulunan 7 kişinin cenaze törenine dikkat çekildi. 19-20 Eylül 2023 tarihlerinde gerçekleştirilen terörle mücadele tedbirlerinin ardından Azerbaycan'ın Hocalı şehrinin kontrolünü yeniden ele geçirdiği, burada yapılan kazılarda insan cesetlerine rastlandığı bildirildi.
Bulunan toplu mezarda toplam 9 ceset bulundu. Bunlardan 7'sinin toprağa verilme töreni yapıldı. Röportajda 25-26 Şubat 1992 gecesi yaşanan Hocalı faciası anlatıldı. Hocalı soykırımı sırasında 613 kişinin öldürüldüğü kaydedildi. Trajedide gecede 1275 sivil rehin alındı. Ayrıca soykırım sırasında akıl almaz vahşet ve şiddetin de uygulandığı bildirildi. Roma Katolik Kilisesi Ruhani Başkanı Papa Francis, Paskalya münasebetiyle Vatikan'ın Aziz Petrus Meydanı'nda yaptığı geleneksel Roma'ya ve Dünyaya konuşmasında Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki barış sürecine değindi. Katoliklerin ruhani lideri savaş sonrası müzakerelerin önemine vurgu yaptı. Roma Katolik Kilisesi Başkanı'na göre taraflar uluslararası toplumun desteğiyle diyaloğu sürdürebilir, yerinden edilmiş insanlara yardım edilebilir ve en kısa sürede kesin bir barış anlaşmasının imzalanmasını sağlayabilir. Kardeş Azerbaycan'la imzalanan Şuşa Beyannamesi çerçevesinde başta güvenlik olmak üzere ticaret, lojistik ve enerji alanlarında işbirliğinin genişletilmesi ve güçlendirilmesi için çalışıyoruz. Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı, Bakü'de Türk öğrenciler, şehit aileleri ve gazilerin katılımıyla düzenlenen iftar etkinliğinde yaptığı konuşmada şunları söyledi. Cahit Bağcı, yeni dönemde Türkiye'nin öncelikleri arasında stratejik ilişkilerin geliştirilmesi, ekonomik ve ticari ilişkilerin güçlendirilmesi, enerji güvenliğinin sağlanması ve kıtalarla ilişkilerin geliştirilmesinin yer aldığını sözlerine ekledi. Azerbaycan'ın Moskova Büyükelçiliği diplomatları Moskova'da Crocus City Hall yakınındaki doğal anıtın önüne çiçek bırakma törenine katıldı. Azerbaycan Büyükelçiliği çalışanları da dahil olmak üzere Rusya'daki diplomatik misyonların başkanları ve çalışanları Crocus City Hall önündeki doğal anıtın önüne çiçek bıraktı. 22 Mart'ta 140'tan fazla kişinin ölümüne yol açan terör saldırısının kurbanlarını ananlar arasında Asya, Afrika, Avrupa, Latin Amerika, Orta Doğu ve Bağımsız Devletler Topluluğu ülkelerinden diplomatlar da yer alıyor. Avusturya'nın en büyük devlet televizyon kanalı ORF, işgalin sona ermesinin ardından Azerbaycanların kendi topraklarına dönüşüne ilişkin bir haber yayınladı. Bu amaçla ORF film ekibi Azerbaycan'ın kurtarılmış Ağdam ve Fuzuli bölgelerini ziyaret etti, Ermeni vandalizmi sonucu yıkılan yerleşim yerleri ve haberleri filme aldı. Devam eden restorasyon ve inşaat çalışmaları, mayınlardan temizleme çalışmaları hakkında bilgi aldı ve çok sayıda kişiyle röportaj yaptı. Röportajın sonunda Ermenistan'la yürütülen barış görüşmelerinin mevcut durumu da gözden geçirildi. Değerli dinleyiciler, ana haber bültenini dinlediniz.